Evimizdeki petekler neden ısınmaz serimize devam ediyoruz. Bu videomuzun konusu kombiye çok yakın peteğin olması. Kombiye çok yakın bir peteğin olması peteklerimizin ısınmasını etkiler mi? Evet, etkiliyor maalesef. Yani kombiye çok yakın bir petek varsa e, diğer peteklerin ısınmasına direkt etki ediyor. Peki bunu nasıl sağlıyor? Şöyle anlatalım. Şimdi kombimizi açtık, altmış derecelik sıcaklığı verdik. Kombimizden altmış derece sıcaklık ilk peteğe, diyelim ki arada bir metre ya da üç metre var. İlk peteğe ulaştı. İlk peteğe altmış derece girdi. İçinde dolaştı. Tabii bir miktar ısı kaybı oldu. elli elli beş olarak e, öbür ucundan çıktı. Daha sonra diğer tesisattan gelen soğuk suyla birleşti ve kombiye işte kırk beş elli derecede döndüğünü farz edelim. Şimdi bu şekilde döndüğü zaman kombi peteklerin tamamının ısındığını zannedip kendini kapatacak. Yani e, kombi kombiye yalancı bir ısı göndermiş olacak. İlk petek kombiyi kandırmış olacak. Bu nedenle ilk petek çok yakınsa kombiye sıcaklık daha çabuk ulaştığı için kombi diğer peteklerin ısısını algılayamadan ilk petekten gelen sıcaklıkla e, diğer peteklerin de ısındığını zannedip kendini kapatacaktır. Dolayısıyla kombi kendini kapattığı için öbür petekler ısınmayacaktır. Bu döngü devam edecektir. Aslında evlerimizde ısınamamamızın yüzde doksan sebebi budur.